Vekaletname sayısı da artıyor. Dolayısıyla genel kurula bir bakıyorsunuz, gelen kişi tek el kaldırmada 30 oy birden kullanıyor gibi. Bu vekaletnamelerin toplanması münhasıran katılan kat maliklerinin söz hakkını neredeyse tamamen ortadan kaldırıyor.
Evet. Yani siz söylediniz zaten bir kişi 30 kişiden vekalet alabiliyor.
Tabii sayıya göre olabilir.
Bunun önünde bir engel yok. Hemen Yahya Sağır Bey'i de alalım arkadaşlar. Tesis Yönetimi Konfederasyonu Başkanı Yahya Sağır Ankara'dan. Evet, bir de bir denetim ledimiz var. Onu da açalım. Onun üzerine konuşalım. Yönetim nasıl denetleniyor? Apartman ve site yöneticilerinin denetimi nasıl olur diye. Ben Yahya Bey örnekleri de dinlediniz. Burada çözüm odaklı bu işin başında, ya daha doğrusu tesis yönetimi işinin profesyonellerinin başındaki bir konfederasyondasınız daha doğrusu. Nasıl bir çözüm öneriyorsunuz?
Evet.
Ne olmalı? Buyurun.
Şimdi öncelikle bu konuyu ele aldığınız için size ve Özlem hocama çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir kamu sorunu artık ülkemizde. Bununla ilgili denetim kurullarının belirlenmesi ve denetim mekanizmasının iyi bir şekilde işlemesiyle ilgili ehil kişiler tarafından biz denetimin yapılmasını talep ediyoruz. Sitelerde, apartmanlarda, tesislerde.
Nasıl mümkün olabilir? Yani nasıl profesyonel şirketler olabilir ya da yönetimler olabilir? Buyurun.
Bununla ilgili şöyle bir çalışmamız var ve bu çalışmada son nihai hale geliyor. Öncelikle yöneticilerin sicil kaydı oluşmasını biz talep etmiştik Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan. Keza bununla ilgili de site deneticilerinin, apartman deneticilerinin bağımsız deneticiler tarafından, denetim kuruluşları tarafından denetimlerin yapılmasını talep etmiştik. Bununla ilgili çalışmalar da kısa bir süre içerisinde tüm halkımıza duyurulacak bakanlık tarafından. Ama sitelerde şöyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Apartmanlarda, sitelerde, yönetimlerde. Sadece denetim mekanizmasında denetim kurulunun, yani hesap kitabının daha ne olduğunu bilmeden sadece görev almak için ben deneticiyim diyen kişilerin bu konularda değil, muhasebe, hesap, kitap ve nizamı bilen kişilerin denetim mekanizmasında olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet. Bağımsız deneticilerden bahsetti. Bakanlık denetiminin uygulandığı yerler de var. Buyurun Özlem Hanım. Yahya Bey'in önerisi ya da...
Evet. Yahya Bey'e tamamen katılıyorum. Bu arada Yahya Bey merhabalar. Sevdiğimiz bir üstadımızdır o kendisi de yine kat mülkiyeti hukuku alanında hukukçu olmamakla birlikte yoğun çalışmalarından dolayı.
Merhaba efendim.
Şöyle ki şimdi kat mülkiyeti kanununda denetçi için getirilen düzenlemeye göre Yöneticiden farklı olarak denetçinin dışarıdan atanması mümkün değil. Yani kat maliki olmayan bir kişiyi denetçi olarak seçemiyorsunuz şu anda mevcut düzenlemeyle. Bu da ne sonucu doğuruyor tabii? Kat malikleri içerisinde bu işi gerçekten yapabilecek ehil bir kimse yoksa ya da bu işe talip olan kimse yoksa denetim faaliyetinin olması gerektiği şekilde yerine getirilmediğini görüyorsunuz. Bu noktada tabii denetçinin ya da yönetimin inisiyatifiyle bir takım destekler alınabilir belki dışarıdan firmalarla o görevi devretmiş olmamak kaydıyla, ama bu tam olarak aynı şeyi karşılamıyor.
Evet.
Daha profesyonel olarak hizmet verebilecek, şeffaflığı sağlayabilecek, kat maliklerini de bu konuda rahatlatacak raporlar sunmak üzere bağımsız denetçilerin olması gerektiğini ifade ediyoruz bizler de.
Gerekiyor. Şimdi ben Yahya Bey'e aslında Haydar Özdemir'in yaptığı tespitlerle ilgili bir şey sormak istiyorum. Diyelim ki 10 bin kişinin yaşadığı bir site, orada bir tesis yöneticisi var. Bir anda bir suç örgütüne, hatta bir suçun imparatorluğuna dönüştürebilecek finansal kaynağa da erişiyorsunuz. Burada bununla ilgili bu tip örnekler de olduğu için soruyorum. Sizin orada konfederasyon olarak nasıl bir önlemeye dönük rolünüz var? Ne yapıyorsunuz? Bu gerçekten bahsettiğimiz kadar çok büyük rant da yaratıyor mu? Öyle görünüyor çünkü.
Evet, 2000 şöyle ifade edeyim aslında ben. 2019-2020 yılından beri biz bu çalışmaların içerisindeyiz. Keza bu çalışmaların içerisinde dün konuğunuz olan kıymetli hocam Mustafa Şeref Kısacık hocamızla beraber de evet hocamızla beraber de çalışmalar yürütüyoruz.
Şeref kısacık, evet.
Onun da çok büyük katkıları var. Tekrar teşekkür ederiz. Biz 2021 yılında federasyon, konfederasyon ve dernekler olarak <clears throat> İçişleri Bakanlığı İç Güvenlik Strateji Daire Başkanlığı ile beraber bu tür mafyalaşma gruplarıyla ne olabilirle ilgili bir çalışma yürüttük. Ve bu çalışmayı bakanlığımıza sunduk. Buradaki konu mafyalaşma denilen hususta aslında kat maliklerimizin gerçekten yönetim ve denetim kurullarının haricinde genel kurullara katılmamasıyla beraber ve ya zaten aidat çıksın biz bunu bir şekilde öderiz deyip aslında arka plandaki kat maliklerini, yani ihtiyaç aidatlarını zor ödemeye çalışan malikleri düşünmeden yapmış olduğu hareketlerdi. Ve bunun için de genel kurullara katılmadıkları için otomatikmen dışarıdan gelen, işte kat mülkiyeti kanunundaki açık olan bir maddede dışarıdan atanacak yönetim, yönetici veyahut da yönetim kurulu denildiğinde talip olup rantın olduğunu düşünerek bu şekilde hareket eden mafyavari yapılaşmalar var.
Hı hı, evet.
Bununla ilgili de buradaki esas görev kat maliklerine düşüyor. Kendi işlerinden gerçekten işini ehil yapan, biraz önce de emekli emniyet müdürümüzün de söylemiş olduğu gibi Türkiye'de bu işi çok iyi yapan yönetim şirketleri var. O yönetim şirketleriyle beraber hareket edip keza bununla ilgili de Yapmış oldukları ilgili yönetim şirketlerinin de yapmış oldukları referanslarıyla beraber sözleşmelerini de, yapacakları hizmet sözleşmelerinin de bir hukukçuyla beraber, yani avukatlarıyla beraber
Evet. Evet. Profesyonel ve bütün ayrıntıları düşünülmüş olması lazım. Evet.
ayrıntıları düşünülmüş bir şekilde sözleşmeler incelenir ise otomatikman karşımıza şu çıkacak. Hiçbir şekilde mafyavari bir şekilde konularla karşılaşmadan ve toplu hareket ederek etmeleri gerekiyor.
Evet. Peki Yahya Bey mafyalaşma var dedi.
Kat maliklerinin.
O da teyit ediyor. Zaten örnekleri var. Haydar Özdemir önerisi Yahya Bey'in, gerçi İçişleri Bakanlığı ile yapıyorlar ama kısa vadede önlenebilir mi? Nasıl önlenebilir? O kısmını sizden dinleyelim.
Yani bu mevzuatla kısa vadede biraz zor önlersiniz. Yani sonuç itibariyle bu yetki kat maliklerinde olan bir yetki ve yönetim planı bir şekilde oluşturuluyor. Oluşturulduktan sonra siz ona tabi oluyorsunuz. Tabi olduğunuzda eğer birilerinin, yani art niyetli olan kişilerin elindeyse bu yönetim, bunu değiştirmek çok zor. İşte siz karar alıyorsunuz, seçim yapacağım diyorsunuz, tanımıyor. Diyorsunuz ki daha düşük seviyede bir teklif aldım diyorsunuz, bunu yapalım diyorsunuz, ona da yanaşmıyor. Biraz zorladığınız zaman tehdit ediliyorsunuz, hakarete uğruyorsunuz, darp ediliyorsunuz, silahla yaralanıyorsunuz. Yani birçok mafyavari hareketler oluyor. Ne yapılması lazım? Artık demek ki bu gömlek bize dar geliyor. Yani bununla ilgili mevzuatı ilk önce bir değiştireceksiniz. Yani kat maliklerinin dahi inisiyatifine bırakmadan belki de işte bu yönetim planı kanunen şunu söylemeli. Kat maliklerinin seçmiş olduğu X, Y, Z kimse artık o yönetim şirketi, o yönetim şirketi tarafından yönetilir. Veya şu vasıflara sahip olan şirket tarafından bu yönetilir denmesi lazım. Daha sonra devlet mekanizmasının da o şirketleri çok sıkı denetliyor olması lazım. Ha biz de kat maliki olarak şunu yaparız zaten. Karşımızda böyle profesyonel şirketler oluşursa onların bize tekliflerini biz dinleriz.
Evet.
O zaman biz kıymetli oluruz, yönetim değil. Kıymetli olan kat maliki olur. Değerli olan kat maliki olur.
Hizmet edilen kişiler olur.
O zaman siz kendiniz seçersiniz.
Evet.
Bizi hangi şirket yönetecek diye.
Burada araya girebilirim.
Ve onun çizmiş olduğu bütçeye bakarsınız. Eğer sizi bütçede sıkıntıya sokuyorsa bir dahaki sene başka bir firmayla çalışırsınız.
Evet, süremiz kısaldı. Yahya Bey kısa bir katkı, sonra Özlem Hanım'a son sözü vereceğim. Buyurun.
Hemen ifade edeyim. Haydar Bey'e teşekkür ediyorum. Biz bununla ilgili bizler ve bizim gibi birkaç STK ile beraber de Ankara'da bir çalıştay yaptık. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda ve onların talepleri üzerine.
Evet.
Zaten 2021 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiş olduğumuz yasa teklif ve önerilerinde kat maliklerinin ve hatta site yöneticilerinin dışarıdan atanacak site yönetimlerinin sicil kaydının oluşmasını talep ettik. Yani siteyi, apartmanı zarara uğratan kişiler, Evet, kişilerin sicil kaydıyla beraber bütün katalog suçunu işlememiş olması, buna bağlı olarak da hakkında suç duyurusunda veyahut da adi suçlar kapsamında dahil olmaması adına yöneticilerin bu kişilerden oluşmasını ve bunu bir sistemde tutulmasıyla ilgili de çalışmalar devam
Evet, biraz önce de Denetlenmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Yahya Bey, çok teşekkür ederim.
ediyor.
Süremiz son 30 saniyemiz bile kalmamış olabilir.
Çok sağ olun.
Özlem Hanım, buyurun.
Tamam, öyleyse çok kısa şöyle toparlayayım aslına bakılırsa. Kat mülkiyetinden doğan uyuşmazlıkları nihai hale getirebilmek için bence öncelikli olarak yapılması gereken şey kat maliklerinin iradesini ortadan kaldıran tüm sebeplerin detaylı bir şekilde incelenerek, tespit edilerek buna uygun olarak yeni bir kanun düzenlemesidir diyorum.
Evet. Çok çok teşekkür ediyorum katkılarınız için bütün konuklarımıza.
Teşekkür ediyoruz bu konuya vakit ayırdığınız için.
Yüksek aidat ve onun üzerine oluşan rantı 3 programdır ele almaya çalışıyoruz Habertürk Manşet'te. Editörümüz Esra Menligil sitelerde yüksek aidat ranta dönüşüyor diyor. Manşetimizi böyle atalım diyor. Ben de küçük bir katkıyla bu rant mafyalaşmaya dönüşüyor. Yahya Bey'in deyimiyle tedbir alınması gerek. Hafta başı görüşmek üzere.